Dijital çağın vazgeçilmezi haline gelen sosyal medya, iletişim biçimlerimizi değiştirdiği kadar psikolojimizi de derinden etkiliyor. İnsanlar, arkadaşlarının, aile üyelerinin ve hatta tanımadıkları kişilerin hayatlarını sürekli olarak izliyor. Bu durum, fear of missing out FOMO, yani bir şeyleri kaçırma korkusu ile mutluluk kıyası gibi olguları hayatımıza dahil ediyor. Peki, bu durumlar bireylerin ruh sağlığını nasıl etkiliyor? Kendimizi bu döngüden nasıl kurtarabiliriz? Sosyal medyada genellikle insanların en mutlu, en başarılı ya da en eğlenceli anları paylaşılır. Bu paylaşımlar, bireylerin kendi yaşamlarını başkalarının yaşamlarıyla kıyaslamasına yol açar. Ancak burada gözden kaçan önemli bir nokta vardır. Sosyal medya, genellikle gerçek hayatın yalnızca bir vitrini olarak işlev görür. Bu vitrin, çoğu zaman insanların en iyi anlarını sergilerken, arka plandaki zorlukları ve sıradanlıkları gizler. FOMO, insanların bir etkinliği ya da fırsatı kaçırma korkusuyla sürekli çevrim içi kalma ihtiyacı hissetmesine neden olur. Bu durum, bireylerin kendilerini yetersiz hissetmelerine ve sürekli bir tatminsizlik yaşamalarına yol açabilir. Özellikle gençlerde daha yaygın olan bu duygu, depresyon, kaygı ve özgüven sorunlarını tetikleyebilir. Bir diğer önemli konu ise mutluluk kıyasıdır. İnsanlar, kendi hayatlarını başkalarının hayatıyla kıyaslarken genellikle sosyal medyadaki mükemmeliyetçi görüntülere odaklanır. Bu da bireylerin kendi yaşamlarında eksiklikler hissetmelerine neden olabilir. Bu döngü, sosyal medyanın pasif kullanıcıları arasında mutsuzluk, değersizlik hissi ve hayattan tatmin olamama gibi olumsuz sonuçlar doğurabilir. Sosyal medya, doğru kullanıldığında bireyler için faydalı bir araç olabilir. Ancak FOMO ve mutluluk kıyası gibi olumsuz etkilerin farkında olmak, bu platformları daha bilinçli bir şekilde kullanmamız gerektiğini gösterir. Kendimize şunu hatırlatmalıyız: Sosyal medya, gerçek hayatın tamamını yansıtmaz. Sadece bir kısmını görürüz ve bu görünen kısım her zaman gerçeği temsil etmez. Bireysel farkındalığı artırarak, sosyal medyadan ilham almak yerine, kendi hayatımızın değerini anlamaya odaklanmalıyız. Bunun için sosyal medya kullanımını sınırlamak, çevrim dışı etkinliklere zaman ayırmak ve başkalarının başarıları yerine kendi gelişimimize odaklanmak oldukça önemlidir. Daha fazla içerik için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.